Üzerinde bulunan yüklerden L'deki yükün O'daki yüke uyguladığı kuvvet F. Bilgi şu. Artı Q eksi Q'yu çekecek ve bu F kadar olsun isteniyor. Şöyle yazalım. Bu F'in büyüklüğünü nasıl ifade edebiliriz? Neydi? Coulomb kuvveti K çarpı. Yükleri çarpıyorum. Q ile Q çarparsanız Q kare yapar. Böyle aradaki uzaklık şu bir birime D dersem D kare yaptı. Buna F büyüklüğünde demiş. Sonra diyor ki O'daki yüke etki eden net kuvvet. Yani tüm kuvvetlerin bileşkesi kaç F'tir diye soruyor. Şimdi bu O'daki yüke kimler kuvvet uygular? Bu artı dört Q eksi Q'yu kendine doğru şöyle çeker. Aynı şekilde bu artı dört Q eksi Q kendine doğru şöyle çeker. Peki bunun büyüklüğü ne olacaktır? Hemen yazalım. K çarpı dört Q ile Q'yu çarparsak dört Q kare yapar. Bölü. Aradaki uzaklık bakın kök iki D kadardır. Hani bir kenarı şöyle D kadarsa, bir kenarı D kadarsa şöyle köşegenler biliyorsunuz D kök iki kadar olur. D kök ikinin karesini alırsam iki D kare yapar. Burada dört ile iki sadeleşirse burası iki yapar. Yani bunun iki katıdır. O yüzden burası iki F'tir. Yani bu artı dört Q eksi Q'yu iki F ile çekmiştir. Aynı şartlarda olduğu için bu da iki F ile çekmiştir. Artık bu üç vektörün bileşkesi alınacak. iki F, iki F aradaki açı doksan derece olduğu için aşağıya doğru iki F'in kök iki katı iki kök iki F yapacaktır. E bir de aşağı doğru F var. O zaman aynı yönde olduğu için topluyorum. Bir de F bundan gelecektir. O zaman iki kök iki artı bir Ceyhan şıkkı doğru cevap olarak karşımıza çıkar. İyi günler dilerim.